Borsa Kafası dinleyenlere tekrar hoş geldiniz. A B D borsalarıyla baş başayız. Ee, yani bugün atmayı pek planlamıyordum ama bayağı bir hissede baktım. Müsait de bir günümdü. Ee, güzel bir şekilde başlayalım. Önce S and P'ye bir bakalım. Nasdaq'a bir bakalım. Evet. Haftalıkta e, Nasdaq çok güzel bir şekilde sıçrayış yaptı. Yani şu an itibariyle on altı bin sekiz yüzün altında kalmaması gerekiyor. Haftalık çok iyi. yüzde iki yukarıda. Ee, yani hisselerin çoğu da yukarıda. Birkaç taneyi kapatmam gerekecek. Çok pardon. Evet. Yani şu an şu trendlerin tepesine değme eğilimi olabilir mi haftaya? Olabilir. Çok ciddi bir marubozu aldı. Ee, mum adı olarak. Evet. Dediğim gibi bu şekilde izleyeceğiz. S and P'ye bakalım. S and P mükemmel bir kırılım var. Bundan sonra dört bin sekiz yüz on sekiz altı stop. Ha öyle aşırı stop hisseleri sat, düş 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 çık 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 değil. Burada bir dalgalanma olacaktır. Ben tabii bunu gün ana tepeden çizdiğim için şu an durum bu. Bir yataya sarmasını isterdim. Yani sarmadı. Şurada bir düştü. Böyle değişik düşüşler oluştu. Burada bir zarar kesler yapıldı kimisi tarafından. Ee, yani dört bin sekiz yüz on sekiz bizim stopumuz. S and P'ye bakalım. S and P'de aynı şekilde dört yüz yetmiş sekiz stopumuz günlük, haftalıkta aynıdır. Evet, haftalıkta da aynı. Çok güzel. Çok güzel bir durum. Yani U S yüz aynıdır zaten. Russell iki bine bakayım dedim. Ona gerek görmüyorum şimdi. Evet. Genle başlayalım. Gen haftalık çok güzel bir e, yükseliş yapmış. Şu an için günlük üzerinden devam edersek trendin içerisine girmiş. Şu an yirmi üç sıfır dokuz stopla alınabilir. Dell şurada çok ciddi bir dönüş olduğu için ben bunu aldım. Ama buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu e, çok e, seri hareketler yapan bir firma. Çizdiğimiz Grafikler çok e, tutmayabilir. Onun için sadece şurada haftalık bakmak en iyisidir. Ben kırk bire geleceğini umduğum için aldım ve bunu takip etmek için e, ekranıma koydum. R T X Corporation. R T X Corporation seksen dokuz günlük ortalamaya kafa atacak. yüz günlük ortalamanın da üstünde. Şu an seksen beş elli üç, pardon yüz haftalık ortalamanın üstünde seksen beş elli üç fiyatı var. seksen üç altmış yedi stop. Çok güzel bir adacık oluşturuyor burada. Şöyle hemen çizersek baktığımızda hemen bunun aynı şekilde dibini de gösterirsek bizim buradaki kar marjımız takribi şöyle diyelim. Şuradan yataylarımızı da atalım. Bir, şuradan da iki. Yani yüz üçleri göreceğine inanıyorum. Yani takribi yüz üç ve sonrasında yüz altı devam edecektir. Şu an için ortam top oynamaya müsait. Nvidia yani hiç alamadım. Hiç şey yapamadım. Göz göre göre gitti. Hatta şuralarda düşecek diye short bile açmışlığım var. Çok da aşağılarda çizmişliğim var. Olmadı yani, Nvidia olmadı. Yani gidenin arkasından baktık. Kaçan balık büyük oldu. Nvidia'da beş yüz seksen yedi stopla devam. Ve bunun yani bizim pivot sistemde pivot sistemimizde açarsak şöyle baktığımızda Nvidia'nın şu an beş yüz seksen yedi stop haftalık grafik, e, pardon günlük mü? Hah. Haftalık grafik beş yüz seksen yedi stop sekiz yüz on dokuz hedef var. Tertemiz. Evet, aynı şekilde şunu kapatalım. Evet. Burada da güzel bir topumuzu da çizmiştik. Şurada bir onayımızı da aldı. Yani şu an beklentim otuz yedinin üstüne atması ve sonrasında da kırk iki doksan dokuz. kırk iki yeter bize. sekiz dolar. D P Z böyle yüklü yüksekleri çok almıyorum. dört yüz yirmi altı dolar ama grafiğin çok hoşuma gitti. Bunda da çok güzel bir tobo var. Yani tahminim dört yüz on sekizden sonra şöyle baktığımızda iki yüz seksen takribi yüz kırk dolar. yüz kırk dolar, beş yüz kırk dolar, yani önceki tepesi neymiş? beş yüz altmış yedi dolarlara gelecektir. Ama tabii önceki hedefi dört yüz doksan yediyi bir geçsin bakalım. A M D yani şurada bir aldım yüz bir, yüz dört, şurada yüz yirmi birde sattım. Sonra alım fırsatı yakalayamadım. Net yüz altmış dört stopla yola devam. Amazon yüz kırk altı stopla yola devam. Mara en pis düşenlerden gene. Şuradan zaten belli bir düzeltmesini yaşadı falan. Şu an günlükte güzel bir dönüş yaşadığını gördüm. Yüz günlükten. Yani şu an bununla girilir. Şurada on beş elli stop. on beş elli stop. PayPal. Bunu çizdik. Yani ben haricinde yüzlerce insan çizdi. E, altmış dört stopla yola devam. Ve bunun hedefi de elli, evet çizdim gelmiş şimdi elli, altmış dört, on dört dolar, yani şuranın üstünde on dört dolar, yetmiş beş dolarlar kafidir bize. U C D T, evet ben bunu Cuma günü buldum, otuz beş seksen dokuz stop. Dedik ki otuz beş seksen dokuz çok aşağıda, günlük bakalım. Ha, bu günlükmüş, çok pardon. otuz beş doksan üç, otuz beş, otuz altı diyelim, otuz altı stopla yola devam. Bu, bu şekilde gittiğinde şurada bir durur kırk birde. Ya durur bir iki hafta ya da gelir değer aşağı düşer ya da direkt kırar. Tesla, Tesla Reis can sıkıcı durumda şu an. Evet. Şu an Tesla iki yüz on ikiden dönüyor. Rivian. Rivian üçlü dipten dönebilir. Olay bu. Evet. Z B H yüz yirmi iki kırk altı stopla yola devam. Bu da güzel bir devam edecek. Blink B L N K yani aşırı düşenlerden iki elli. Yani şu an dönüşünü yakaladığını gördüğüm için bakıyorum. Bunu izlemeyi planlıyorum. iki elli üstünde devam edeceğiz. iki otuz beş stopumuz var. P L U G buradan bir dönüş aldı. Yani eğer üç otuz biri geçerse sağlamlaştırır kendini. W B A W B A günlükte çok güzel bir dönüşünü yakaladık. yirmi bir yetmiş beş stop. V C O otuz iki otuz bir stopla yola devam. Yani şu an hepsinde ciddi bir boğa yönelimi var. Diyemiyorum ki şurada duracak, burada duracak diyemiyorum. Microsoft bazı arkadaşlar istediği için söylüyorum. üç yüz doksan stop. Cisco. Evet, buna bir giriş yapacağım ben de. elli doksan dokuzun stop alarak devam edeceğim. Intel değil. Bu yanlış. Şimdi Intel Corporation. Evet, haftalıkta durumu güzel ve yüksek. Günlükte de kırk yedi on iki ile yola devam. Alliance Bernstein. Bunu da çok beğendiğim hisselerden bir tanesi. otuz üç yirmi altı stopla devam edeceğim. Zoom. Zoom'u çok kaçırdım. Yani çok istedim şuralardan falan olmadı. Sonra bir düşürdüler. yüz günlük ortalamaların üstüne geldi. altmış sekiz otuz dört ile yola devam edeceğim. Daha eklenti yapmayı planlıyorum ama şu an baktığımda da çok öyle hepsi uçmuş, kaçmış bir düzeltme ihtiyacı var ama belki de düzeltmeden yola devam edecek. Bu sefer yararlanamadık sayabiliriz. Belki Tesla mesela bir şeyler çıkartırsa olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.